Baby crab ve crispy. Ve Japan Haul. Bu gerçekten çekmeyi en çok istediğim video falan olabilir. Çok heyecanlıyım. Şimdi size hem Tokyo hem Okinawa hem de sürpriz bir yer daha haul yapacağım ve unboxing. Şimdi öncelikle ne aldım? <clears throat> Pardon, duş aldım ve burnum tıkalı. 16 saatte uçuştan falan geldim. I'm so tired. Ve ne bu? Baby crab ve crispy. Çok heyecanlıyım bunu yiyeceğimiz için geçtik. Ne aldım? Bunu Toyosu Fish Market'ten aldım. Bu arada Toyosu Fish Market'e gidip her şeyi bulabilirsiniz. Çoğu şeyi. Yani eğer bulamadığınız şeyler varsa üzülmeyin. Bu tüp wasabi. Gerçek bir wasabi ama tüpte. Bakın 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 bakın. Wasabi aldım. Wasabi bu gerçek wasabi bitkisi. Bunu bulmak çok zor. Hatta bana dediler ki anlamadım niye. Hani emin misin? Çünkü custom'dan geçiremeyebilirsin. Custom gümrükten geçirebilir. Bu da bunun grater böyle böyle videolarda görmüşsünüzdür, hatırlıyor musunuz? Böyle. Bu da onun grater işte. Geri koyalım. Matcha. Muhteşem matcha bu. Bu da Toyosu Fish Market'ten aldım. Tabii ki olmazsa olmaz ne aldım? Sake! Japanese sake ve bu birazcık fruity bir tadı var bunun. Bunu Tsukiji Fish Market'ten aldım. Tsukiji Fish Market'te bunu alırken orada çok güzel bir winery var. Orada işte hem tadım oluyor. Hot sake içtim orada. Çok güzeldi. Sake pirinçten yapılıyor biliyorsunuz ki. Ve bunda %100 pirinç Terada Honke. Bunu açtığımda isterseniz de sake hakkında biraz daha bilgi veririm. Şimdi part 2'ye geçelim.